Kardeş takım ailesi siz de hazır mısınız? Hazır! Siz kimsiniz? Mozart Rahmaninov. Bak iki Sherlock yattan geliyor. Meyve suyu, meyve suyu! Dilo ve Johnson. Herkes mutlu hayatımda bizden yoksun ah yanımda. Sen nerdesin, sen nerdesin sen? Uzun süren bir tehdit söz konusu. Benim bir fikrim olsun. Ne abilerim bu arada. Bunun da abisi. Yüz kardeşlik o hesabına başvurmuş. İçersin. Efsane geri döndü. Benim de size çok önemli bir haberim var. Ben de mi bilmiyorum? Yoksa, yoksa. <gülüyor> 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 ne geliyor? Ay,